Aldı. Aldı. Ay çılgın seni. Dur usta dur.
Aldı. Bu da güzel. Dur oğlum. Pişt. Behzat abi. Bu iyi. Dur. Dur dur lan, dur lan, dur lan. Dur lan, karşımıza gözümüzü var ya.
Aha. <laughs> Önümde oynadı, attım. Seni çılgın seni. Seni çılgın seni. Vay seni vay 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 vay. Dur lan. Hiç yani. Bir duruyun. Bir bek.
Oo, iyi basıyor, iyi basıyor. Hadi koçum. Oo. Oo, oo, oo. Yaparsın sen bunu. Yaparsın. Hadi. Hadi aslan parçası. <laughs>
Yapıyorsun bu sporu.
Oğlum Furkan çok şey kaçırıyorsun ya. Hadi çalıştır kendini hadi. İyi. Fena değil. Aha kurtardı. Güzel. Uğraştırmadı beni.
Başarılı.
Beni uğraştırmadı. Şöyle de bir poz verelim.
Bunu videodan alırsın sen, pozunu ver abi. Silikon.
Bu ne lan, neyle geldi?
Neyle geldi la? Tırıvırı mı?
Sürü mu?
Yazık la hayvana, tırıvırı dolanmış la abi.
Vallahi mı diyor lan? Yani. Oo. Hocam.
Güzel. Güzelmiş.
Fena değil.
Güzel güzel maşallah. Sen neler yapıyorsun ya?
Böyle tıkırdarsa daha böyle alırım işte. Benimle oynama koçum, benim adım Behzat.
Oturduğun yerde
Benimle oynamayın la.
Direkt balığa söyle, kendini ipe bağlasın. <laughs>
<laughs>
Gel, gel salacağım lan, gel gel, korkma salacağım.
İyi lan, büyük o da.
Yo la iyiymiş lan. Gel ama ambarlamış la.
çay keyfi yaparken.
La bir çay içirmedin la. Tıkırdar mısın sen böyle? Aha böyle.
<laughs> Sabah sabah vurmaya başladı ya.
Oo.
Yanıyorum sıcaktan.
Çok fena ambarlamış.
Sıcaktan yanıyorum, montu çıkaramıyorum.
<laughs> Ama küçük. Bak küçük olduğu halde böyle kafa atıyor. Basışa bak, basışa. Bak kalamam sıkı ya. Yani böyle bir şey yok abi ya. Balık çok diri ya.
Çekiyor musun? Bak. Yusuf'un oraya gitmiş bak.
Küçük değil mi?
Değil mi?
Başarılı.
Vay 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 vay.
Şey kamburu bile var.
Vay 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 koçum benim koçum. Oturduğumuz yerde kral. Vay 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 küçük dediğimize de bak sen. Ben boşuna demedim gizli silahımı çıkartayım diye.
Ne atıyorsun peki?
Bu çok iyi.
Oo, ne bastı la?
Bu iyi la abi. Konuşurken aldı la. <laughs>
Natürel renk demedim mi ben sana?
Natürel usta.
Tuttum sende atıyorsun lan yarım saattir.
Geliyor bak geliyor.
Anam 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 gelene bak. Oo. Hadi yavrum. Oğlum biraz kalama ver la. Oo iyiymiş la. Anam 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 bu ne lan?
Lan ne lan bu?
Gönder <laughs> gönder gönder gelsin, gönder gelsin.
<laughs> Köpek balığı mı lan bu? <laughs> Evet. Şöyle kaldırayım alalım.
Vay yavrum vay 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 vay. Furkan gözün gönlün şenlensin Furkan.
Balığa bak balığa. <laughs> Boy fena.
Gideceğimiz yer belli oldu.